Arkadaşlar, Muhammed Shadow Fight'ın e, altıncı bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümde e, ben zaten yine oynadım. Tabi yine kendimi geliştirdim. Raven'la falan bir, bir, bir sürü kez kapışmaya çalıştım. Ama yani olmadı, beceremedik. O da kadermiş. Deneyeyim, e, Raven'ı yeneyim gireyim dedim de video çekmeye. Ama Raven'ı yenemedim. Yine de çekeyim dedim. Ama bir kere deneyeceğim bir daha Raven'ı yenmek için. Deneyeyim bakalım Raven ölecek mi? Of, benim adamın silahı da falan filan iyi ya. Amına. Adamlık mı yapıyorsun lan? Sen kime adamlık yapıyorsun lan? Ha, sen kime adamlık yapıyorsun? Ben şimdi sana bir elektrik şok atayım mı? Adam olmuş ya, var mı böyle bebeler? Dıt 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 dıt. Hemen Raven'a girelim. Şarkısı da güzel hemen bir dört. Of, Raven piçi. Aman sokulacak seni. Gel bakalım. Adam mı oldun lan Raven? Amına. Bunu da al. Ananı sikeyim, o bana aldırdı. Ananı. Ama ben oyun kasıyor ya. Gelme. Siktir git amına koyayım. Yarrağımı atarım ben sana atayım. Abi ya olmaz böyle iş ya. Abi adam beni şeyle yeniyor, var mı böyle bir şey? Uzaktan atarak yendi bizi. Ben sana şöyle bir tane geçirebilir miyim aslında? Oo, çok az kalmıştı. Ananı. Boka piç ölmüyor. Amına koydum. Oha. Adam ölüyor. Ananı sikeyim. Oo, piç. Piç amına koyayım. Abi oyunda öyle bir piçlik var ki. Abi bir de kasmasa yani tam olacak oyun. Kasıyor, ne yapalım? Shadow fight. Siktir git, siktir git, siktir git. Amına kodumun oyunu durdu. Böyle bir şey var mı? Amına kodumun oyunu durdu. Amına kodumun oyunu durdu. Ben sikerim işte böyle işçi. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 ay ay ay. Ah anası. Ananı amına sikeyim seni. O zaman şöyle bir internetimizi kapatalım biz. Öyle oynayalım.
Shadow Fight. Anasız. Düelloya gireceğiz biz. O yüzden açmam gerek. Düellodan sonra her bokumuzu yaparız. Dövüş dövüşte blok yapamazsın. Ya amca bırak beni git ya. Senden örnek mi alacağız? Oğlum elimi mi öptün? Eline bir tane vurdun mu kırılır. Ben şimdi seni sikeyim mi bu yüzden? Ben şimdi bu yüzden seni sikeyim mi? Gel şimdi buraya. Oo, benim eski silahlarım. Ben bu yüzden. Anasını. O hayır. Onun orospu çocuk. Çek o elini. Sikerim seni, anladın mı? Çek o elini, sikerim seni. Adam ol. O eli, o elini bir daha görmeyeyim üstümde. Abi acaba şöyle bir alttan buna bir geçirsem bir şeyler olur mu? Dur şuna bir alttan geçireyim. Ama oo yapamadım. Oo. Hiç kaçıyor amına koyayım ya. Lan dur seni sikerim ben. Abi bak döverim seni he. Oha! Yeter lan, kendin kaşındın. Amına koyayım bir yavaş. Aha. Ha, yedin yarrağımı şimdi. Amına koyayım da aşağımıza sokuyordum. Aa! Ananı sikeyim orospu. Orospu. O, bu round benim. Bu round benim demiştim değil mi? Yani bu round benim. Arkadaşlar ben bugün çok oynamayacağım. Ee, bir altı yedi dakika bitireceğim oynayayım. Çünkü yorgunum. Yüzüyor, yüzmek şeyden geldim işte arkadaşlar. Ee, havuzdan öyle bir yüzdüm ki. Gören diyecek pro çocuk yüzüyor. Ama enerjimiz bitene kadar tabii ki de yüzeceğim. Amına koyayım aynı adam aynı. Ben bunun adını yakışıklı koydum he. Onun ooo. Gördün mü hareketimi? Yavaş oynamak daha iyi bence. Arkadaşlar yavaş oynamak çok da güzel değil ama yani yine de idare ediyor. Amına koyayım. Ananı soç kaptı. İbne soç kaptı. Ananı sikerim. Bir daha bana soç yapamazsın. Oo, tam da yüzüne geçirdim he. Tam da yüzüne geçirdim. Dırıp tıp dırıp tıp dırıp. O geliyor. Kulaklara vuramıyor. Tabi vuramıyor. Joker kulaklara vuruyor. Bırak oyunda da. Dur ben senin bir amına koyayım. Siktir lan. Orospu çocuğu. Dur dur ben buna da bir soç yakışır buna. Bak buna bir elektrik yakışır. Perfect. Hiç dayak yemeden oyunu bitiririz. Çok da mutlu bitiririz. Eee, fuck it Tony Montana. Gel buraya, seni sikeyim mi? Sen de mi sikeyim? Sen de mi sikeyim? Bam. Ananı sikildik. O sikilmedik. Sikimi yersen onu atarsın biliyor musun? Ben de sıra. <laughs> Gel gel. Aa, şimdi gir. Uf. Uf. Ananı. Oğlum çok piç bir oyuncu. Oha. Kurtuldu hepsinden. Shadow Fight kral dövüşçüsü. Ananı sikeyim. Amına koyayım, adam ölmüyor. Onu seni sikeceğim. Seni bu yüzden sikeceğim. Ah fucking ah fucking ah fucking ah ah fucking. Ben şunu şöyle yerden mi geçirebilir miyiz acaba ya? Yerden mi geçirelim? Yapamadık. Onu siktiğimi. Oğlum o bizi sikecek lan. Canımız çok az. Onu sikerim. Onu, onu sikeyim. İşte böyle yapılır bu iş. Kalkamıyorum abi. Hacı Usta yardım et, kalkamayayım. Mehmet amca ben karı isteyen sende var mı? Ananı en piç adam geldi ya. Abi bu, bunların silahını hiç sevmiyorum. Abi bu çok pis geçiyor. Uf, oo, çok güzel geçirdim. Üstüne bir de Rambo, Rambo Tix gelirse var ya. Üstüne bir de Rambo Tix gelirse bu çok pis biter. Bir aslanlar da şekli çağrını tıp bile bulamadı prime çare pandehir. O iştin o iştin o değilken evin. Sen yap kafa hayatta yat çevir. Bir de tugaya çıkıp kapı zorla. Onunu siktiğimin çocuğu bir gelsin. La sikerim la. Adam ol. Ne kurum. O amına koyayım taşaklarımı da vurdu yine. Onu sikerim ha, adam ol. Orospu çocuğu gelmiş atar yapıyor bize. Oh, oh, yeah. Burası musalla kendine yarak. Girim ayıklamadık Sivas'taki yarak. Hey ben geldim yine mi yaraklaştık, al bu da bizden malafatı yarrak yo. Tabi buradan isterseniz e, Hayal İtfaiye'nin sayfasına da e, abone olabilirsiniz. Çok severim ben Hayal abimizi. Onu çok eğleniyorsun lan. Çare tıp bile bulamadı prime çare. Amına soktum. Sikeriz adamı siker. Çok güzel siktim. Osuruğum geldi lan. Osuracağım amına koyayım şimdi. Öyle bir osuruk geldi ki. Orospu. Ananı sikerim drem. Ananı sikecek beni. Ananı sikti bile. Taşaklarımı vurarak beni siken adam. Çok müthiş dövüşüyor. Adı ne yapıyor? Kaç lira? Amına koyayım sekiz yüz lira verdi abi. En sevmediğim şu sekiz yüz lira verenler ya.
Bakalım. Bakalım bakalım. Ur Uruç'a gireceğiz. Ananı ya. İbine şey yapmış. Ee, neydi adı? İbine iki tane kart vermiş. Bizde üç tane yokmuş. Gel şimdi ne yapalım? Sen de abi bir düşeceğim de yani mağazaya gitmem gerek. Teşekkürler amına koyayım. Ne dediğini anlamıyorum. All not it you can increase your item item level by upgrading upgrading it. Tam teş abi küfür ettirecek şimdi amına koyayım. Abi siktir git, siktir git kodumun dalisi. Kafasını ooo. Çok güzel bir desene abi, çok güzel değil mi? Baksana ay meyferi. Oo, bu da güzelmiş. Boynuz meyferi. Ama bizim alacağımız ve geliştireceğimiz burada. Şimdi biz bir bakalım ne alacakmışız. Onun oğlum çok pahalı ya. kırk altı lira ne? Sen yat da yat çevir. Sonra tıkaya çıkıp kapı zorlayak. Semtteki bak baba piyasaya bak. Bir iki zaman alıp yarrağı patlatak. Sonra tıkaya çıkıp kapı, kapılara sokak. Semtteki bak baba piyasaya bak. Bir. Oğlum çok güzel ya. Ben bundan istiyorum. Ananı sikerim ha. Sonunda da böyle anasını sikerim gibi bir dert var. Bak bak. Piç piç ananı sikerim. Piç piç ananı sikerim. Abi çok güzel ya orası. Uykum var ya. Ah. Dövüşebiliyor muyuz? Piç. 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 <laughs> Ee, arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Zaten yapacak da çok şey yok. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.